Karşılaşmaya Galatasaray başlıyor. Suat. Sedat. Kuzmanovski. Yusuf. Evet, bu maçı sizlere değerli yorumcumuz Sayın Can Bartu ile beraber nakledeceğiz. Evet Sayın Bartu. Tayfur'un müdahalesi, top hala Saffet'te. Şimdi pasını verdi Hamza. Ceza sahasına orta. Hakan'ın kafası, Engin son anda topu çıkarıyor. Aykut'a doğru bir top. Aykut. Fenerbahçe hata. Pingel ceza sahası içine girmek istiyor. Pingel gol pozisyonunda. Pingel vuruşunu yapıyor. Top az farkla out'a çıkıyor. Evet, karşılıklı gol tehlikeleri ve Pingel'in vuruşunda top az farkla out'a çıktı. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Pingel ceza sahası içinde uygun pozisyonda vuruşunu yapıyor. Top az farkla out'a çıkıyor. Şimdi Galatasaray hata. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Hakan vurdu kafayı. Hakan'a top tekrar Engin. Karşılaşmanın hakemi Serdar Çakır devam diyor. Tekrar Aykut'ta top. Aykut ceza sahasına hareketlenmek istiyor. Aykut ceza sahasına. Gol pozisyonunda Aykut'un vuruşu yaptı. Top out'a çıkıyor.
Oynamaya daha çabuk ileri gitmeye çalışıyor.
Nielsen'in uzun pası. Bülent ceza sahasına girdi. Bülent ceza sahasında açısı dar. Bülent'in vuruşu kaleci Errekli'nin derinlemesine pası. Mecnun'a gelmeden Bülent karşıladı. Şimdi Fenerbahçeli Bülent'e top. Bülent'in uzaktan vuruşu, top ağlarda gol. Bülent'in uzaktan vuruşu, top ağlarda gol. Karşılaşmada otuzuncu dakikada Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Gol Bülent, Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır.
Şimdi çok güzel bir gol attı ama e, Bülent kalecinin de tabii çok büyük bir hatası var. Tabii bir, bir yerde de bir yerde de top yere indi. Tam yani müdahale edildi. Bir yerde de kalecinin şansı ama çok kötü yeniliyor ki gol. Yalnız Fenerbahçe hem topu kullan diyor.
Serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahasına gelen top. Kafa ve top ağlarda. Gol Sedat. Galatasaray beraberliği yakalıyor. Şimdi Fenerbahçe hata. Kuzmanovski topu kazandı. Tugay. Şimdi Galatasaray'la ileride çoğalmak istiyor. Tugay'ın pası. Kemalettin'den sekti. Tekrar Tugay. Hakan'ın pozisyonu offside. Galatasaray Saffet'le atakta. Suat'ın önünde boş bir alan var. Şimdi Suat'a doğru pas. Engin de çıktı kalesinden Suat. Engin üzerinden aşırdı topu Suat, fakat son anda araya giren Semih. Evet, Semih golü önledi ve Engin'in hakem Serdar Çakır'a itirazları var.
Ali Nail'in önünde boş bir alan var şimdi. Ali Nail ceza sahasının ortasını yaptı. Ali Nail, Aykut kafayı vuruyor, top direğe vuruyor ve alta çıkıyor. Fenerbahçe atakta Nielsen. Ceza sahasına bir top. Sedat'tan ters bir kafa vuruşu. Hayrettin sonra topu kornere atıyor. Arkasına sakatlanan Pinge'nin. Evet, ceza sahası içinde Hakan. Gol tehlikesi Hakan ve Engin topu kontrol ediyor. Fenerbahçe formasını giyemeyecek. Şimdi tekrar oyundayız. Ceza sahasına derinlemesine pas. Oğuz dönen topu karşıladı Oğuz. Oğuz'un uzaktan vuruşu, Hayrettin sektiriyor topu. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor, gol. Hayrettin'den büyük bir hata ve golü atan oyuncu Bülent. Bülent kendinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Fenerbahçe Galatasaray karşısında iki bir öne geçiyor.
Da bir yerde Fenerbahçe'nin çok adamlı hücum yapmasının neticesi bir goldür. Bu Bülent bunu takip etti çünkü oralarda pozisyon bekliyordu. Ki eskiden bunları yapamıyordu Fenerbahçe. Bir adamla gelebiliyordu anca oraya ve bu golü attı. E biraz tabii kalecinin de
Ceza sahası içine gelen top. Saffet gol pozisyonunda. Saffet kaleciyle karşı karşıya, Engin kurtarıyor bu topu. Galatasaray Arif. Saffet'e doğru bir pas. Saffet ceza sahasında vuruşunu yapıyor Engin. Saffet tekrar çevirdi ve tekrar Engin. Ceza sahası için ortasını yaptı Mapeza Saffet. Hakan'ın vuruşu ve Engin'den bir kurtarış daha. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Kafa vuruşunu yapan oyuncu Suat ve top ağlara kafayla karşıladı. Şimdi Saffet, Kemalettin kademede. Arif, Arif'in uzaktan vuruşu Engin ve top ağlara gidiyor. Arif'in uzaktan vuruşu, top Engin'in eline çarpıyor ve ağlara gidiyor. Galatasaray üç iki öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Ağlarla kucaklaştı. Golü tekrar izliyoruz. Arif çok sert ve çok güzel vuruyor. Engin'in eline çarpan top ağlarda. Golü çeşitli açılardan izliyoruz. Atladı Oğuz. Ceza sahasına gelen top. Nielsen tekrar dolduruyor topu. Mecnun göğsüyle kontrol etti. İlk kere vuruşu ve top ağlarda. Top ağlarda gol.
çok enteresan ve güzel de bir maç olayı. Yani bu kadar hatalı defans oyuncu. İki de maçın şu ana kadar yaptığı tek müsbet hareket.
İlker'den çok sert bir vuruş, top ağlara gidiyor. Golü tekrar izliyoruz. Mecnun göğsüyle indirdi.
Hürrem.
İlker vurdu. Hayrettin bu topa bir şey yapamadı ve durum şimdi üç üç. Gerçekten çok zevkli, çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Karşılıklı atılan goller. Bir Galatasaray, bir Fener. Oğuz'dan bir pas Aykut'a doğru. Kuzmanovski'den büyük bir hata. Aykut ceza sahası içinde. Aykut ceza sahası içinde Kuzmanovski ile mücadelesini sürdürüyor. Aykut şimdi yaptı ortasını, arka direğe doğru, kalenin üstüne doğru giden top. Aykut ceza sahası içinde Mecnun.
Dört öne geçiyor. Aykut bir anda girdi ceza sahası içine. Karşılaşmada son altı dakika, seksen dördüncü dakika gol Mecnun. Fenerbahçe dört, Galatasaray üç. O pozisyonda Aykut da bir sakatlık geçiriyor ceza sahasının içinde. Golü tekrar izliyoruz. Aykut ceza sahasında çok güzel gördü Mecnun'u. Ve boş kaleye Mecnun'un yaptığı vuruş. Fenerbahçe dört, Galatasaray üç. Çeşitli açılardan tekrar izliyoruz golü.
Şimdi tabii Aykut'un gol Aykut'un sıyrıldı ve Alatlı'ya bir top verdi. Mecnun da bunu kaleye attı. Yani işte Aykut.
Ceza sahasına gelen top kafalardan sekti. Ceza sahasının dışında Hamza şimdi. Hamza'nın vuruşu. Ve bir için belki son bir gol şansı. Ceza sahası içinde Kubilay. Engin çıktı kalesinden ve tehlikeyi önledi. Son bir gol şansı.